Evet, biliyorsunuz bir kesim var, asla farklı insanları kabul etmiyor. Şimdi Mahmud Efendi Hazretleri, yani İsmail Ağa cemaatinin lideri vefat etti. Ve onun üzerine sosyal medyada o kadar iğrenç, o kadar insanlık dışı yorumlar yapıldı ki şunu soruyorum. Ya Allah aşkına siz ışıklar içinde uyusun deyip kendi inancınız veya inanmadığınız, yani bir inanmama şeklinin inancıyla ışıklar içinde uyusun deyip uğurlarken iyi de bizler inançlarımız doğrultusunda tekbirlerle uğurlayıp nur içinde yatsın dediğimiz zaman niye bu hazımsızlık? Niye hazmedemiyorsunuz? Niye maneviyatı derin kabul edilen bir insanın arkasından insanlığınız öyle bir irtifa kaybetmiş, öyle bir alçalmış ki o alçaklıkla böyle pis yorumlar yapıyorsunuz. İnanın inanmayın. Bakın dünyada her inanışta dini liderler vardır. Manevi olarak öncülük yapan kişiler vardır. Sen inanmak zorunda değilsin ama inanan insanlara saygı göstermen lazım. Kaldı ki Mahmud Efendi Hazretleri hiçbir zaman ne siyasete bulaşmış ne de başka bir şeye. Bir cemaati var. Ben de çocuk yaşlarda, yani lise çağlarında onların Kur'an kursunda Kur'an'ın tecvidini öğrendim. Gittim. Bir zararını da görmedim. İnsan hakları ve özgürlükler adına her türlü inancı savunurum. Ama bazı yorumlara, hele Twitter'da popüler olan bir karakterin yapmış olduğu yorum, işte Azrail'e iki tokat atıp geri yollayamadın mı? Yani hepimizin gideceği yer netice itibariyle bir karış toprak ve o Azrail herkese bir gün gelecek. Bu kadar olayı basit görüyorsan sen kendin ona odaklan. Azrail mi sana tokat atar, sen mi ona tokat atarsın? Yaşadığında görürsün. Böyle bir irtifasız dedim ya, irtifa kaybetmiş, ruhu irtifa kaybetmiş İnsanların yorumu bu. Kimse kusura bakmasın. Ben inanmıyorum bu adamın işte bir manevi boyutu olmadığına inanmıyorum demek bir yorumdur, bir duruştur. Ama kalkıp da alay edercesine hakaretler, küfürler, alay edici cümleler, bunlar gerçekten ortalığa çıkıp ben insanım diye dolaşan insanların kabul edeceği bir şey değil arkadaşlar. Yani İnsansan bir kere her şeyden önce saygılı olacaksın. Saygılı olmayı öğreneceksin. İnsanlara saygı duyacaksın. Dedim ya, insanlığı irtifa kaybetmişlerin bu alçalmış ve alçaklara indirmiş yorumları gerçekten tüyler ürpertici. Sizler nur içinde yatsın demiyorsunuz, ahirete inanmıyorsunuz ama kalkıp kendiniz ışıklar içinde uyusun. O hangi ışık? Madem ki böyle bir dünya yok, haşa estağfurullah, Allah yok. O zaman o ışık ne? Neyin ışığı? Ha, bitti, çöp oldu o zaman o kişinin ruhu, bedeni. O zaman böyle bir ışık da yok. Ama siz ışıklar içinde uyusun dediğin zaman o bir şey, bir gerçek. Ama inanan insanlar nur içinde yatsın deyip tekbir getirdiği zaman veya onun dini bir boyutuna, maneviyatına inandığı zaman, ben herkes için söylemiyorum. Her dini lider için bunu söylemiyorum. Mahmud Efendi belli, yeri belli, yurdu belli, duruşu belli. Her lider için de bu konu, o dini, hani bir grubun lideri için de bunu konuşamam açıkçası. Ama ve Mahmud Efendi'nin kendisi için bunu söylüyorum. Yani etrafında varsa yanlış insanlar, o ayrı bir konu ama kendisi için yapılan bu yorumları gerçekten insanlık dışı buluyorum. Biraz insan olun be. Biraz insan olun. Kimse sizden kahraman olmanızı ya da mükemmel olmanızı beklemiyor. Veya kimse sizden kalkıp takdir etmenizi de beklemiyor. Sadece biraz insan olmanızı bekliyor. Bu kadar mı zor ya? Biraz insan olmak bu kadar mı zor? Sorsan full insansın, kimseyi beğenmiyorsun. Ama biraz insan olmak bu kadar mı zor? Ayıp. Günah. İnanmıyorsan, günahı takmıyorsan, insansan ayıp. Ayıptan anlamıyorsan doğru ve yanlış kavramı içinde yanlış. Yani neresinden tutarsan, hangi kavramdan tutarsan tut, yanlış dökülüyor. Allah herkese yüreğine merhamet versin. Allah herkese hidayet etsin ama hidayet olmak da kişiyle alakalı bir durum. Her şeyi de böyle Allah'a bırakarak olmuyor. Bu da bizim imtihanımız. Eksiklerimiz çok, günahlarımız çok ama saygı ya. İnanma arkadaş dedim ya. Gitti ki ben inanmıyorum bu adamın. Dini boyutuna inanmıyorum. İnanma ama ne yap? Saygı duy. Evet. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Cennette komşu olalım inşallah. Dediğim gibi saygı yoksa gerisi teferruat.